kişinin bulunduğu bir sınıftan rastgele seçilen bir öğrencinin kız olma olasılığı 4 bölü 9'dur. Buna göre sınıftaki erkek öğrencilerin sayısı kaçtır? Arkadaşlar 4 bölü 9 olasılık değeri aslında şunu ifade eder. 9 kişilik bir sınıfta 4 tane kız öğrenci var. Ama bizim sınıfımız 45 kişilik. O zaman biz bu olasılık değeriyle hemen bir orantı kuracağız. Diyeceğiz ki 9'da 4 olasılık kız ise acaba 45 kişinin içerisinde ne kadardır? Burada içler dışlar çarpımı yapabildiğimiz gibi birbirinin katı mı diye de bakacağız sayılar. Örneğin 45 9'un 5 katı 5 katı alındığında 45 elde edilmiş. O zaman ikisi bulabilmek için 4'ün 5 katını almamız gerekiyor. 4 kere 5 20. 20 kişinin kız olduğu ortaya çıkıyor. Bize soruda sınıftaki erkek öğrencilerin sayısı soruluyordu. Sınıf mevcudu 45 olduğundan 45'ten 20 kız öğrenciyi çıkarttığımızda 25 kişinin erkek olduğu ortaya çıkıyor arkadaşlar.